Hocam tekrar iyi akşamlar.
Evet, sağ olun, Allah razı olsun.
Kur'an kalbinizi yakıyor, güneş de yüzünüzü maşallah bugün.
Yani Kur'an kalbimi tenvir ediyor.
<laughs>
Şimdi Kur'an-ı Kerim'le ilgili Türkçemizde şey var. Bir yemin malzemesi var. Derler ki Kur'an çarpsın şöyle olacak böyle olmayacak diye. Halbuki Kur'an çarpmaz.
Evet.
Kur'an çarpıklıkları giderir. Kur'an çarpan bir kitap değil, yakan bir kitap da değil yani.
Çok önemli. Çok önemli. Kur'an çarpmaz.
Çarpmaz, çarpıklıkları giderir.
Çarpıklıkları giderir.
Evet.
Peki o Kur'an'dan hangi ayetler okundu bugün efendim?
Evet. Bugün kardeşimiz Yunus suresinin elli dört ila altmışıncı ayetlerini okudu. Daha doğrusu biz istedik orayı okumasını. Şimdi on birinci cüzden esasında aktaracağımız çok konu var Allah için.
Evet.
Ama e, bazı televizyonlarda Ramazan adına program yapan hocalarımızdan bir kısmını takip ediyorum. Bakıyorum onların standart anlattıkları yerler var. Aynı yerleri anlatmayalım diye hani hepsini takip eden kardeşlerimiz için bir anlamda tekrar değil de bir çeşni olsun, farklılık olsun diye ben bugün Yunus suresinden beş altı ayetlik bir pasaj kardeşimize okuttum.
Evet. Neden?
Bunu şunun için tercih ettim.
Neden?
Şimdi ilk okuduğu ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kardeşimizin okuduğu Yunus elli dördüncü ayette buyuruyor ki Estağfirullah. Velev enne likulli nefsin zalemet. Kendine haksızlık etmiş herhangi bir nefis, herhangi bir insan için eğer mafil ardı, yeryüzünde ne varsa hepsi ona verilmiş olsaydı leftedet bihi, mahşerdeki o korkunç azap nedeniyle onların hepsini fidye vermek ister.
Evet.
Yani şimdi dünya için sürekli çalışan, bir başka alem inancı taşımayan insan doymaz. Allahu Teala diyor ki dünya onun olsa mahşerde karşılaşacağı o korkunç akıbetten kurtarabilmek için ne var ne yok hepsini fidye olarak vermek isterdi.
Eyvah eyvah eyvah.
Şimdi bakın siz
Öyle büyük bir an, öyle büyük bir kurtulma çabası olacak.
öyle olacak. Ee, şunun için aslında buradaki mesaj iki türlü. Bir, oradaki azabın şiddetini kavratmak. İkincisi dünya ve dünyalıkların gereksizliğini ortaya koymak. Yani siz çok önemsediğiniz şeyi vermezsiniz. Yani insan için en önemli şey nedir? İmanıdır, canıdır. İmanınız ve canınız için başka neyiniz varsa onları feda edersiniz. Yeter ki imanıma ve canıma bir şey olmasın dersiniz. Ama dünya sizin olsa mahşerde karşılaşacağınız korkunç azap için dünyanın hepsini fidye olarak verirsiniz.
İşte üzerinde ağır ağır düşünerek oku. Dan bunu kastediyorsunuz herhalde değil mi hocam?
Evet. Bir ayet.
Yani iki unsur var. Bir, dünyalıkların gereksizliği.
Evet.
İki, o anın şiddeti, korkunçluğu.
Şiddeti, korkunçluğu, evet.
Ha, o an o azap tabi zalimler için o şiddette olacaktır. Allahu Teala Enbiya suresinin e, bir ayeti kerimesinde o korkunç şiddetten müminleri muhafaza edeceğini söylüyor.
Evet.
Yani buyuruyor ki Enbiya suresi yüz üçüncü ayette La yahzunuhumul feza'ul ekberu. O korkunç dehşet Allah'ın hakkında güzel hüküm verdiği cennetlikleri hüzünlendirmeyecektir.
Korkunçtur, dehşettir.
Evet, korkunçtur ama Allah'ın hakkında vardır.
Hüzünlenmeyecek olanlar da var.
Evet. Nerede? Enbiya suresi yüz birinci ayet. Onu da söyleyeyim bu vesileyle. Hatta bir konuya daha kısaca temas edeyim. Ben şimdi böyle ayeti açınca aklıma başka ayetler geliyor.
Sen gene parmak gene parmakları koydun Mehmet Hocam Kur'an-ı Kerim'in arasına.
E, şimdi öyle şimdi yani şöyle bir hissim var.
Ki
Bilmiyorum kardeşlerim yanlış anlamasınlar beni. Ben böyle bir ayete bakınca onun yanındaki ayet bana küsüyormuş gibi geliyor bana.
geliyor.
Hemen onunla alakalı da bir şey söyleyeyim istiyorum. Belki, belki bir daha sırası gelmez diye. Şimdi bakın şöyle bir algı var. Televizyonlarda din adına konuşanları takip edenler bunu duymuşlardır. Mesela derler ki sanki gerçekmiş gibi, sanki ayet onu diyormuş gibi derler ki içinizde kim olursa olsun hepiniz cehenneme bir uğrayacaksınız.
Hı.
Sonra oradan çıkartılacaksınız filan.
Tamam, aynen bunu, aynen bunu anlatıyorlar.
Böyle anlat. Ha, hep böyle anlatırlar. Bunu anlatırken de Meryem suresinin yetmiş birinci ayeti var. Onu sanki bunu anlatıyormuş gibi onu okurlar. Millet de tabi Arapça bir metin duyunca, ayet okununca adam da bunu tercüme edince düşünüyor ki doğru diyor.
Hı.
Halbuki bu adam ayetin arkasından haberdar değil, önünü bilmiyor. O konudaki başka ayetlerden haberi yok. Cımbızlama bir ayeti çekip oradan milletin önüne bilgiçlik taslıyor yani. Bu doğru bir okuma biçimi değil. Böyle okumalar insanlara şifa olacak okumalar değiller.
Bu bize de bir ders. Biz de böyle okumamalıyız Kur'an-ı Kerim'i.
Evet, okumamalıyız. Allah için yani.
Başka ayetler var mı bu konuyu düzenleyen, başka bir ayet buyurmuş mu Allah diye bakacağız.
Şimdi bak.
Evet.
Şimdi bakın. O dedikleri yetmiş birinci ayeti okuyayım. Diyor ki Rabbimiz buyuruyor ki Estağfirullah. Estağfirullah neydi Erkan Bey?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim'in yerine kullanılabilir.
Evet, kısaltılmışı. Öyle dedim ona geçen başkanım. Böyle bazı şeyleri söylüyorum.
Hocam her şey öğretme.
Anlamadan geçiyoruz dedim.
Her şey öğretme hocam, sizden alacak mesleği sonra.
Ee, elhamdülillah yani
Yani bir, bir mektep, mektep görüyoruz burada Allah'ın izniyle
evet.
Faydası olmuş inşallah.
efendim. Tabii sizin gördüğünüz gibi değil ama Allah kabul buyursun.
E, e, estağfurullah. Evet, estağfirullah diyoruz.
Estağfurullah.
Ayet okumadan önce kovulmuş şeytandan Allah'a sığınma cümlesinin kısaltılmışıdır. Ayet şu. Ve in minküm illa variduha. İçinizden hiç kimse yoktur ki o cehenneme uğrayacak olmasın. Ayet bu. Kâne alâ rabbike hatmen makdiyya. Bu Rabbinin üzerine kesin hüküm olarak e, üzerine karar kıldığı bir meseledir. Şimdi bu ayetten o dedikleri anlaşılabilir. Ama arkasını oku bakalım kiminle alakalı bu?
Bu ayet yetmiş birinci ayet altmış altıncı ayetten itibaren bir pasajın içinde geçiyor.
Yani bir mevzu anlatılıyor tümden.
Pasaj, tabii pasajı, pasajı görmeden cımbızlama bir ayeti çektim mi olmaz. Ve başka ayetlerle çelişirler. Şimdi pasajı okuyayım. Hangi ayette çeliştiğini de söyleyeyim, mesele anlaşılacak. Pasaj şu. Meryem altmış altıyı okuyorum. Ve yekulul insanu, insanoğlu diyecek ki, e izâ mâ mit der ki, insanoğlu der ki, e izâ mâ mittu, ben öldüğüm zaman ben mi lesevfe uhrecu hayya, bir daha mahşerde diriltileceğim öyle mi? Der.
Evet.
Evvelâ yezkurul insanu, bu nankör insan hatırlamaz mı ki hiç? Enna halaknâhu min kablu ve lem yekü şey'a. Hiçbir şey değilken biz onu yoktan var ettik. Buna inanıyor da vardan var edilmeye neden inanmıyor? Neden ahirette bir daha diriltileceğini hesaba katmıyor, inkar ediyor? Şimdi bu adam üzerinden gidiyor. Bu tip üzerinden gidiyor. Fe ve rabbike, Rabbine yemin olsun ki lenahşurennehum, böylelerini diriltip toplayacağız. Ve şeyatine, şeytanları da bir araya getireceğiz. Sümme lenuhdirennehum havle cehenneme cisiyya. Sonra onları cehennemin kenarında böyle diz çökmüş bir hale getireceğiz. Bu inkarcıları ve şeytanları. Sümme lenenzi'anne min kulli şi'atin eyyuhum eşeddu alerrahmani itiyya. Sonra bu gruplar içerisinde Rahman'a karşı en azgın kim ileri gitmişse önleri de onları da böyle çekip ayıracağız. Yani azgınlar var, bir de en azgınlar var. Onları biraz daha öne çekip alacağız. Sümme lenahnu a'lemu billezînehum evlâ bihâ sıliyya. Sonra biz herkesten daha iyi biliriz. O cehenneme kimin en layık olduğunu biz biliriz. Şimdi bunun sonunda diyor ki ve in minküm illa variduha. Ey bu ahiretteki diriltilmeyi inkar edenler ve onları saptıran şeytanlar. Biz hükme bağladık ki hepiniz o cehenneme mutlaka uğrayacaksınız.
Ha.
Bakın ne oldu şimdi?
Evet. Yani hepiniz, hepiniz o cehenneme mutlaka uğrayacaksınız lafının bir evveliyatı var.
Şimdi herkesle alakalı. Evveli var tabi.
Bir muhatabı var.
Orayı okumadan burayı cımbızladın mı olmaz, bu yanlış anlaşılır. Bu bağlamdan kopartarak ayetleri sunmak doğru değil. Din adına konuşanlar böyle arada bir ayet okuyorlar. Millet de zannediyor ki doğru okuyor.
E peki hocam bunların da ünvanları var. Bunlar da ömürlerini Kur'an'a adamışlar.
Olsun ya. Ya o yok yok öyle Kur'an'a adamış öyle slogan atarak değil bu öyle.
Bakmıyor mu adam bunu? Evet.
Kur'an'a adamışlık öyle ara ara lazım oldukça ayetlere gönderme yapmayla olmuyor.
<laughs>
Yani hayatını Kur'an'ın inşa ettiği adam Kur'an'a ömür adamış demektir. Dolayısıyla herhangi bir ismi zihnimde hazır hissederek konuşuyor değilim ama bir adam Kur'an'dan bir ayet okuyorsa kılı kırk yararcasına dikkat edecek.
Yani çam devirmeyecek.
Yani doze hepimiz cehenneme bir gireceğiz lafı yok, öyle bir şey.
Ee, öyle bir şey yok. Yok yok. Zaten Kur'an'a göre bir adam cehenneme girdi mi kaldı orada, o daha çıkamaz. Cehenneme girmek çok felaket, korkunç bir şeydir. Hani cehenneme gittin mi yandın kardeşim.
Yandır yani.
Yandın gerçekten. Onun için böyle hani derler ki müminler bir girecek, bir yanacak, günahları kadar yanıp çıkacak. O, o görüşün Kur'an'dan bir delili yok, onu peşinen söyleyeyim.
Allah Allah.
Azgın adamlar cehenneme gidecek. Allahu Teala bizim gibi iman etmiş olanları inşallah cehenneme atmayacak yani.
İnşallah çabalıyoruz, oruç tutuyoruz on yedi saat.
Ya, tabii.
Ben program yapıyorum tam güneşin alnında.
Elhamdülillah yani. Yani garantili bir söz söylemek istemiyorum ama Kur'an'a göre imanıyla süslediği amellerini ve amellerini imanına destek yaptığı şekliyle bir ömür yaşayan, mümin olarak ölen insanlar Allah'ın izniyle cehenneme gitmeyecekler. Cehenneme giden oradan bir daha çıkamaz.
Tamam.
Peki diyorlar ki bizim günahlarımız var, bunlar ne olacak? Yani beyim illa yanmak istiyor. Yani git yan, bana ne yani? İlla yanacaksan ama.
Ya ama adam haklı şimdi, niye kızıyorsun hocam?
Ama şimdi kızarım.
Günah işledik ya biz, günah işledik, ne yapacağız diyorlar.
Ya anladım da seni, bunun ce- kardeş bunun cevabı var Kur'an'da işte yani.
Öyle
Kur'an'da olmasa ben böyle çıkış yapar mıyım yani? Bunun cevabı var. Bu millet azap denince aklına hemen yanmayı getiriyor. Yani ateşte yanmaktır azap, öyle zannediyor. Okumadı ki Kur'an'ı bir kere, ne yapayım ben ona?
Evet.
Bir kere okusaydı bu genel kanaatten kurtulacaktı.
Kurtulacak.
Onun için bağırıyoruz, yalvarıyoruz ya, ne olur bir kere okuyun şu kitabı. Bir kere anlayın be. Anlayın, yanlışlıklar böyle ayıklanıp gidecek hayatınızdan. Bir kere okuyun.
Yeri gelmişken söyleyelim, din gönüllülerine sizin tabirinizle.
Evet, evet.
Bu Kur'an ayında din gönüllüleri diyorsunuz.
Din görevlisi demiyorum.
Bu Kur'an ayında e, camilerde, evlerde, mukabelelerde Kur'an-ı Kerim e, tilavet ediliyor.
Mukabele okuyorlar.
E, mukabele var. Hemen onlara siz isterseniz bir daha söyleyin.
Hemen onlara geçen akşam burada aşırı okuyan kardeşimizin bir tanesi bana bir müjde verdi. Allah ondan razı olsun. Dedi ki hocam mukabelelerimde mukabele okuduğum cüzün bazen tamamının, bazen de önceden belirlediğim belli pasajlarının mealini okuyorum dedi camide. Allah ebeden razı olsun. Bütün kardeşlerimden istirham ediyorum. Benim bu sözümü şu, şu sözlerle karıştırmasınlar. Arapça mukabele okumanıza yok. Türkçesini okuyun. Ben öyle diyenlerden değilim. Ben Arapçasının da mukaddes olduğuna yürek vermiş bir adamım. Ben kırk iki yıldır hafızım.
Evet.
Ha, bu arada söyleyeyim, bugün doğum günüm, elli ikinci yaşımı bugün bitirmiş oldum.
Maşallah.
Bunun kırk bir senesi Kur'an okumakla geçti. Ben on bir yaşımda hafız oldum. O gün bugündür Kur'an'ın metnini her gün beş cüz okurum.
Ben benim ömrüm böyle geçti.
Tamam.
Ben bu kitabın metnine mesafeli durmam. Bu çamuru bana kimse yapıştıramaz yani. Ama Kur'an'ın metnini okuduğunuz kadar ne olur manasını da okuyun. Bunun manasını anlayınca bu balla yağ gibi olacak.
Evet.
Sadece metnini okumak tek kanatlı kuşa benzer. Uçamaz bu. Bunun uçabilmesi için öbür kanada da ihtiyaç var. Biri metin, biri manadır. Beraber okusunlar. Ne olmuş yani? Ne kaybolur Allah aşkına yani?
on beş dakika daha uzar mukabele.
Olsun, ne olacak yani? Allah'ın kitabından iki ayeti daha mealiyle bilse bu ümmet kim ne kaybeder anlamıyorum bundan bir şey. Kardeşlerim, din gönüllüsü kardeşlerimden istirham ediyorum. Ne olur metnini okurken manasını da okusunlar. Bu millet bu mektupta onlara neler söylendiği hakkında kanaat sahibi olsun Allah aşkına.
Döne, dönelim şimdi cehennem mesela cehenneme.
Evet. Cehenneme herkes uğrayacak söylemi doğru değil.
Evet.
Burada sözü edilenler, yani Meryem suresi yetmiş birinci ayette sözü edilenler öldükten sonra diriltilmeyi inkar edenlerdir. Bu bağlam bunu gerektiriyor. Peki öyle düşünürsek hangi ayetle çelişiriz? Enbiya suresi yüz, yüz, yüz birinci ayetle. Şimdi onu okuyayım. Hatta doksan sekizden itibaren okuyayım. <laughs> Yani üstteki ayet bağırıyor, diyor ki beni oku.
Evet. Yine yine, evet, ileri oku.
İnneküm ve ma ta'budune min dunillahi hasabu cehennem. Ey inkarcı adamlar, siz de Allah'ın peşi sıra tapındığınız varlıklar da cehennemin yakıtısınız. Entüm leha varidun. Hepiniz oraya gideceksiniz. Aynen Meryem yetmiş birdeki kelimenin aynısı burada kullanılıyor. Verede kelimesi. Oraya girmek yani. Bir kısmı diyor ki oraya girmeyecekler, yukarıdan geçecekler. Olur. Yani öyle bir turistik seyahat yaparsın yani. Böyle kurgu yapmanın bir alemi yok. Levkâne haulâi âliheten. Eğer bu Allah'ın peşi sıra tapındığınız varlıklar gerçekten ilah olsalardı, mâveraduha, ateşe girmezlerdi. Ve küllün fîhâ halidun. Hepiniz orada ebedi kalacaksınız diyor inkarcılara. Lehum fîhâ zefîrun. Orada ne korkunç bir nefes alışverişleri olacak. Ve hum fîhâ lâ yesma'un. Orada hakikat ve rahmet adına hiçbir şey duyamayacaklar cehennemlikler. Bunlar işin olumsuz tarafı. yüz birinci ayeti okuyunca rahatlıyoruz.
Evet, daha düz, evet.
İnnellezîne sebekat lehum minnel husna. Haklarında bizim tarafımızdan güzel, yani cennetliktir bunlar hükmü verilmiş olanlar var ya. Ulaike anha mubadun. Onlar cehennemden uzaklaştırılmışlardır. Onlar cehenneme girip çıkmış adamlar değil. Uzak uzak. Mubadun, uzaklaştırılmışlar. O kadar uzak ki yüz ikinci ayet. La yesmaune hasisaha. Onlar cehennemin uğultusunu bile işitmezler.
Evet.
Uzak tutulurlar. Hani herkes girecekti?
E peki hani bizim günahlar ne olacak peki?
Ha, azap kavramı, azap kavramı hemen onu söylüyorum.
Onu anlatacaktınız ayetlerle.
Azap kavramı azebe kökü, azebedir bu kelimenin kökü. Azebe, ayn, zel, B harfi. Azbun tatlı demek. Azap ise adamın tadını kaçırmak demektir.
Evet.
Tadınızı kaçıracak her şey azap. Dünyada dünya azabı, ahiret azabı diye azap iki türlü anlatılır. Azap iki türlüdür. Dünya azabı, ahiret azabı. Hakkında onlarca ayet var. Bu dünya azabı ile alakalı çok nefis bir örnek var. Kalem suresinin on yedinci ayetinden otuz üçüncü ayetine kadar. Kardeşlerim atsınlar. Kalem suresi altmış sekizinci suredir. Onun on yedinci ayetinden otuz üçüncü ayetine kadar mealen okusunlar. Baksınlar Allah azabı nasıl tanıtıyor. Bahçesi olanlar bahçesini devşirince garibanlara bir şey vermek istemeyenlerin bahçesi bir fırtına ile bir kasırga ile yok ediliyor.
Evet.
Allahu Teala ondan sonra onlar atışıyorlar, kavga ediyorlar birbirleriyle. Sen öyle dedin, ben böyle yapmadım filan gibi. En sonunda diyor ki Allahu Teala kezalikel azab. İşte bak azap böyle bir şey.
Öyle.
Yani ürünü kaybetmek bir azaptır.
Azaptır.
Ama vel azabul ahireti ekber. Ahiretin azabı çok daha büyüktür. Yani cehennem azabı çok daha şiddetlidir. Ama azap bir tane değil. Azap türleri var. Dünyada yaşanan sıkıntılar bir azap biçimidir. Adamın ölürken çektiği sıkıntı bir azap biçimidir. Öldükten sonra ruhunun çektiği sıkıntılar bir azap biçimidir. Diriltilirken korkarak diriltilme bir azap biçimidir. Allah'ın huzuruna giderken çekilen sıkıntı bir azaptır. Amel defterinin sağ mı sol taraftan mı alınacağını beklemek bir azap biçimidir. Amel defterinde görülen sıkıntılar azap sebebi olan eylemlerin önüne gelmesi bir azap biçimidir.
Onların yeniden hatırlanması ve azap duyulacak bir iş yaptıysa onu bir daha görmek, ayrıntılarıyla hatırlamak şiddetli bir azap aslında.
Tabii hepsi bir azap biçimi. Evet, niye biliyor musunuz? Zilzal suresinin son iki ayeti var. Orada der ki Allahu Teala: "Femen ya'mel miskale zerretin hayran yarahu ve men ya'mel miskale zerretin şerran yarahu." Kim zerre miskal bir hayır yaptıysa onu görecek. Kim zerre miskal bir şer yaptıysa onu görecek. Kötülüğü görünce onun faturasının ne olduğunu anlıyorsun. Bu da bir azap biçimidir. Ama en büyük azaplardan bir tanesi Allah'ın vereceği son karardır. Karar bekleme anında çekilen sıkıntı öyle az bir şey mi?
Ya.
Adam azap deyince illa cehennemi zannediyor. Ben onlara cehennemden daha şiddetli bir azap demeyeceğim. Bu Kur'an'ın ifadesine aykırı olur ama yüreği dağlayan bir azap şeyi daha söyleyeyim. Atsınlar, Kur'an'ın yetmiş beşinci suresi var. Kıyamet suresi. O surenin otuz dört ve otuz beşinci ayetlerini okusunlar. Olumsuz cehennemlik adamlar için henüz cehenneme girmeden önce Allahu Teala onlara diyecek ki tam yargılama sonrası karar beklenirken Onlara ve o tipe diyecek ki evlâ leke fe evlâ sümme evlâ leke fe evlâ. Sana yazıklar olsun be. Sana defalarca yazıklar olsun. Hani boyun devrilsin senin be. Nasıl yaptın bu işleri? Bunu Allah'tan duymak azap değil de nedir kardeşim? Buna yürek tahammül edebilir mi yani? İşte azap bu aşamalarda geçirilen bir takım sıkıntılar inşallah yaptığımız hataların af olmasına sebep olacaktır.
Evet.
Zaten af kavramı Kur'an'a göre üç tanedir. Biri af, biri saf, biri mağfiret. Af, bir adama suçunu söylersiniz. Hak ettiği cezayı da söylersiniz ama bağışlarsınız. Saf, bir adama suçunu söylersiniz ama cezasını söylemez, bağışlarsınız. Bu da bir bağışlama biçimidir. Üçüncüsü ise mağfiret. Adama suçunu da cezasını da söylemez, geçirirsiniz. O mağfiret.
Bakın.
E af kısmı var işte bunun. Sıkıntılı bağışlanma.
Yani Kur'an-ı Kerim'e göre sınıflandırılmış bir e, kategoriden bahsediyorsunuz.
Evet. Tabii. Tabii canım.
Üç, üç adet var.
Af biçimi var, bağışlama biçimi var.
Ben bu saf, safı hiç duymamıştım hocam.
Saf. S A F H.
Saf.
Yani saf değil. Saf.
Evet, saf. Saf.
Orada bir kara sert H var sonunda.
Var. Sonuçta bir H var. Hiç duymamıştım.
Evet.
Ne o?
Yo, yo, sert, sert H ama.
Suçu söylüyor.
Saf. Suçu söylüyor, cezasını söylemiyor.
Söylemiyor.
Şunu yapmıştım bak gözümüzden kaçmadı ha demek yani.
Ama geç.
Ama geç.
Geç.
Ha, keşke bundan olsak yani.
Af.
Ona da razıyım.
Ya ben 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 ben, ben bunların en dandik olana razıyım hocam.
O af kısmına da razıyız. Orada dandik yok. En sıkıntılı olana da diyelim.
E, en sıkıntılı.
Orada dandik yok. Af kelimesi azabı da hak ettiği karşılığı da hak ed- yani göstererek.
En sıkıntılı olan bu mu?
En sıkıntılı olanı bu.
Ben ona razıyım.
Af. Tabii ben de razıyım. Ben cehenneme gitmemeye razıyım. Cennete gitmesek de olur. Kenarda bir yere atsın bizi Allahu Teala.
Evet.
Cehenneme gitmeyelim yeter. Bu cehennem o kadar felaket anlatılıyor ki Kur'an'da. Yani şimdi anlatsam var ya, yüreğimiz burkulur. Vallahi acayip şiddetli şeyler anlatılıyor. Ö- ödüm patlıyor yani.
Evet.
Ödüm patlıyor. Aman Allah'ım bizi cehenneme atmasın diye yani. Onun için işte çaba sarf ediyoruz.
İnşallah, amin.
Allah mahcup bırakmasın inşallah.
İnşallah. Çalışıyoruz Ramazan'da. Gazi Osman Paşa Belediyesi de çalışıyor.
Evet.
İşte bizi bir araya getirdi.
Evet.
Allah kabul etsin inşallah. Burada bakın insanlar sizi dinliyorlar. Ee, ve Gazi Osman Paşa Belediyesi e, bu etkinlikleri düzenlerken e, herhalde vesile olduğu için e, size de bir sevap oluşuyordur buradan inşallah. Hasan Tahsin Usta Bey.
Biz de af kategorisine girer miyiz?
İşte ben bu en en yani
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
en en sıkıntılı olana razıyız.
Erkancığım bir şey daha söyleyeyim. Başkan burada. Allahu Teala şöyle tanıtılıyor. İşportacı kovalayan zabıta memuru gibi. Böyle yakalasam da yaksam bunu. Ya kardeşim Allah Rahmandır, Rahim'dir.
Rabbimiz şirk hariç bütün günahları dilediğine bağışlayabileceğini söylüyor. Adına Rahman Rahim diyen, merhameti kendine gerekli kılan, En'am suresinde ketebe ala nefsihir rahme, nefsine rahmeti gerekli kılmış olan bir büyük merhamet timsali, bir büyük merhamet kaynağı kudrete sığınıyoruz. Rabbimiz bizi öyle suçlu kovalayan memur gibi cezalamak üzere kovuşturmayacak inşallah. Onun rahmeti sınırsızdır. Onun kapısı bizim sığınacağımız yegane kapıdır.
Yani.
O kapıya gelene niye geldin demez.
Demez.
Niye şimdiye kadar gelmedin der yani. O kapı ümitsizlik kapısı değildir.
Neredeydin? Değil.
Hazreti Yakup oğullarına diyor ki La teyesu min ravhillah. Sakın ha Allah'ın merhametinden ümidinizi kesmeyin. İnnehu la yeyesu min ravhillahi illel kavmul kafirun. Kafirlerden başkası Allah'ın merhametinden ümidini kesmez. Zümer suresi elli üçüncü ayet. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnatu min rahmetillah. Ey kendilerine yazık eden kullarım, onlara de ki, peygamberimize sesleniyor. La taknatu min rahmetillah. Allah'ın merhametinden ümidinizi kesmeyin. Rabbimiz bizi bağışlayacaktır inşallah. Mümin bütün kardeşlerimizi bağışlayacağı duasındayız. Çünkü onun vaat ettiği cennet gökler ve yer kadar geniştir. O milletin anlattığı gibi bir gecekondu e, sığıntısından ibaret değil. beş on kişi almıyor yani. Dünyadan daha büyük bir cennetten söz ediyoruz.
Söz ediyoruz. Siz de onun için diyorsunuz ki ey ahali, ey müminler çalışın.
Evet. Hay, hay,
Yani onu bunu bahane edip oruçtan kaçmayın.
tabii evet. Oruç tutmak için bahane arayın, tutmamak için değil. Soruyorlar bana, hocam işte filanca gün ağır bir işimiz var, tutmasak olur mu? Olmaz. Yani al iman, iman eylemidir oruç ya. Herkesin bir bahanesi olur. Çok sıcaktı, tutmayayım. Yani Allahu Teala bilmiyor muydu iki bin on beş yılında Ramazan, Haziran ve Temmuz'a gelecek yani. <laughs> Allahu Ekber yani. Bu, bu olmaz yani. O oruç bir iman ve takva eylemidir. Bunun getirilerinden istifade etmeye gayret edelim.
Yani o Rahman ve Rahim olan merhametlilerin en merhametlisi olanın merhametine muhatap olmak için sen de biraz kıpırdan.
Kıpırdan yani Allahu Teala'nın şu kadar merhametine rağmen bir adam nasıl cehennemlik olur yani, şaşmak lazım yani.
O kadar ürkmenize rağmen öyle mi cehennem tanımından?
Evet, cehennemden çok ürküyorum ama merhamet ayetleri de yüreğimi ferahlıyor Allah'ın izniyle.
Efendim Hasan, efendim Allah kolaylık versin. Daha konuşacağız inşallah.
Teşekkür ederim.
Ee, Mehmet Okuyan Bey buradayken e, canımı zor kurtarıyorum. Biraz da onu konuştur, biraz da onu, hatta sen git o konuşsun diyorlar bana.
Hocamı dinleyelim. Hocam gerçekten çok faydalı konulara giriyor.
Evet.
Biz de istifade ediyoruz.
Evet ama size okuyan hocam artık süremizin sonuna doğru geliyoruz. Sizi de e, ana haberler esnasında yolcu edeceğiz.
Evet.
Yani Allah'a karşı yalan uyduranlar ve kendilerince dini kuranlar oluşturanlarla kapatalım isterseniz.
Evet, onu okuttum aslında elli dördüncü ayetten elli dokuz altmışa kadar. elli dokuz altmışı Aslında bugün onu konuşacaktım. Ama işte gene dünkü gibi oldu. <laughs> Başka bir konuya girmiş olduk. Zararı yok. Kısaca bir hatırlatayım.
Ama o konu da önemliydi hocam. Yani planladığımızı konuşamadık ama konuştuğumuz çok önemliydi yine herhalde.
Tabii canım, yani, yani benim bir sözüm var, ara ara söylüyorum. İnsan sevdiğine ulaşamazsa ulaştığını sevmek zorundadır. <laughs> Dolayısıyla Kitabullah zaten her tarafı sevilecek kitap. Ben Kur'an'dan referans olmayan şeyler söylememeye özen gösteriyorum. Ama buradan kardeşlerimize bir vesile söyleyelim. Her programımızda bir hadis-i şerif, bir iki hadis-i şerif de monitörden veriyoruz.
Evet.
Okuduğumuz ayetle mütenasip olarak e, bugün de o hadis-i şerifi verdik. Bazen unutuyorum, ona gönderme yapamıyorum ama metnin, konuşmanın içerisinde rivayetlere elbette Kur'an'a uygun gördüklerime e, yer veriyorum. Bir hadis e, metni kardeşlerimize aktardık. Peygamberimizin sözü şuydu: İnnel halale beyinun vel harame beyinun. Hara, helal da açıktır, haram da açıktır. Ve beynehuma umurun müştebihatun la ya'lemuhunne kesirun minen nasi. Aralarında işte biraz e, birbirine benzer şüpheli şeyler var. Onlardan kaçının diye. Peygamberimiz bu hadisini aslında Yunus suresi bence elli dokuzuncu ayetin tefsiri olarak söylemiştir. Evet. Ayet nedir? Kardeşimiz okudu. Mealini de verdik. Dedi ki Rabbimiz, Kul araytun. Şu bir düşünün bakalım. Ma enzelallahu leküm min rizkin. Allah sizin için ne tür rızıklar indirdi? Bunları bir düşünün. Allah'ın büyüklüğünü, kudretini tahayyül edin. Bu arada bu rızıklarla alakalı sizin için ne kadar anlam ifade ettikleri üzerinde kafa yürün. Fakat siz bunu yapmıyorsunuz. Fecealtum minhu haramen ve halala. Dönüyorsunuz bu rızıklardan kendi kafanıza göre istediğinizi haram, istediğinizi helal yapıyorsunuz. Şimdi din adına konuşanlara sesleniyorum. Nahl suresi yüz on altıncı ayet var. Orada der ki Allahu Teala: Ve la tekulu lima tasifu elsinetukumul kezibe haza halalun ve haza haramun litefteru alallahil kezib. İnnellezine yefterun alallahil kezibe la yuflihun. Sakın ha dillerinizin yalan yere nitelendirmesiyle kendi kafanıza göre şu helaldir, şu da haramdır demeyin. Allah'a yalan iftira edersiniz. Allah'a yalan iftira edenler asla kurtulamayacaklardır. Meta'un kalilun. Bu dünyada biraz yaşayacaklar ama velehum azabun elimun. Elem verici azap onları beklemektedir. Şimdi din adına konuşurken kafasına göre adam saatlerce helal haram anlatıp duruyor. Bir tane ayet okumuyor. Bana göre o helal, şuna göre şu haram, buna göre bu haram. E ben Allah'a göre, Allah'a göre karıştıran yok.
Allah'a göre kitap burada.
Ki bu, ama işte diyor ki bak, Siz kafanıza göre bu rızıkları kendi kafanıza göre helal ve haram diye kategorize ediyorsunuz. Bunu yapanlara de ki diyor Allahu Teala. Bu cümlemi unutmasınlar. Gerisini unutsunlar, unutsunlar ama bunu unutmasınlar. Allahu Teala bunlar için diyor ki kul de ki bu adamlara, kafasına göre helal ve haram dizdirenlere, Allahu ezine leküm. Size Allah mı izin verdi? Em alallahi tefterun. Yoksa siz Allah'a yalan mı iftira ediyorsunuz?
Efendim Erkan.